I see you, you see me. I'm as happy as a girl can be. Oh,
Güzel ve sıcak bir gülümseme bir anda tüm havayı değiştirir.
nothing's changed at all. I still smile when you call.
En güzel, en doğal, en içten gülüşse çocuklarda, orası bir gerçek. Dünya üzerinde başarısının yanında gülüşüyle de ünlü pek çok yıldızı var. Angelina Jolie, Brad Pitt, Scarlett Johansson, Jennifer Lawrence ve tabii ki Julia Roberts bu isimlerden sadece ilk aklımıza gelenler.
With you.
Bizim topraklarımızdan bir Adile Naşit, bir Kemal Sunal'ın gülüşünü kim unutabilir ki?
Evet.
Kesin gürültüyü!
Şener Şen, Münir Özkul, Tarık Akan, Ayşen Gruda ve unutulmaz pek çok özel sima.
Ani olarak düştüm de.
Konuştun! Sen konuşturdun beni.
Yanlışınız var hocam. Sessiz Gemiyi Hümeyra okuyor. <laughs> Yahya Kemal diye bir şarkıcı yok.
Affedersiniz Mahmut Hoca, küçük bir yanlışlık oldu da.
Gelin bu hafta Dizi T V'de A T V ekranının en güzel, içten ve sıcak gülümseyen isimlerine birlikte bakalım. İlk aklımıza gelen isim, Ben Bu Cihana Sığmazım'ın başarılı oyuncusu Oktay Kaynarca. Mimiklerini çok iyi kullanan Kaynarca, bir bakışı, bir gülüşüyle pek çok şeyi anlatmayı başaran bir isim. Bizce gülmek ona çok yakışıyor.
Ulan hala aynı pintilik, hiç değişmemişsin.
Onca senedir benim başıma neler geldiğini bir bilsen, vallahi acırsın bana Cezayir.
Ne geldi?
Neler neler.
Mesela?
Sen ne yapacaksın benim ne çektiğim şimdi ben kendi derdimle sizin kafanızı şişirmeyeyim.
Bazı gülüşler vardır, kişinin adeta yüzünü aydınlatır. İşte tam da böyle nitelendirebileceğimiz isimlerden biri sevgili Özge Törer. Gülerken gözlerinin içi gülen, hayat verdiği Bala Hatun'un Osman Bey'e olan aşkını gülümsemesine taşıyan güzel oyuncu bu konudaki favorilerimiz arasında.
Nice düşmanı yenmeye çare buldum. Ama bir hatunumu yenmeye çare bulamadım. Oh. Yine yarışamadı sevdamız.
Yarışamaz.
Oyunculuktaki başarılı performansını sunuculukta da sürdüren Kenan İmirzalıoğlu'nun yarışmacılarla kurduğu sıcak iletişim ekrandan hepimize yansıyor. Gülümsemenin çok yakıştığı isimler arasında yer alan İmirzalıoğlu'nun esprili durumlardaki reaksiyonları sosyal medyada en çok izlenenler arasında.
Aslen Aksaray Eskil'in Bayramdüğün köyündenim. Abi gülmem anlatamıyorum. <laughs> Evin tek kızıyım. Çok da kıymetliyim. Abim var, bir de küçük kardeşim var.
Kardeşin de mi erkek? Küçük kardeşin.
<laughs> Evet, evin tek kızıyım dedim ya abi.
Evet, özür dilerim. <laughs>
<laughs> Estağfurullah abi.
Hiçbir kulaktan giriyor öbüründen çıkıyor değil mi Merve?
Hocam.
Kusura bakma. <laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Kardeşlerimin Süsen'i Lizge Cömert tebessümüyle ışıldayan isimler arasında. Kocaman gülüşü genç yıldıza çok yakışıyor. Çekimlerimizdeki neşeli hallerini de hesaba katarak Lizge Cömert'in gülüşünün onun en güzel aksesuarı olduğunu söyleyebiliriz.
İyi ki Lizge de şimdi.
İyi ki
<laughs> Hiç romantik değilim de <laughs> gerçekten. Benim kafamda net bir cevabım var. Ben şu an sana nasıl anlatayım bunu yani?
Tamam kal.
<laughs> Her şeyimi dökemezsin.
Kardeşlerimin yakışıklı oyuncusu Onur Seyit Yaran son yılların gözde isimlerinden. Düzgün fiziğiyle yakışıklılığı tescilli olan Yaran, sevimli gülüşüyle haznesine bir artı puan daha ekliyor. Oyunculuğuyla hayat verdiği her karaktere bizi inandıran Vahide Perçin gülüşüyle rolüne ayrı bir güzellik katıyor. Usta oyuncu öylesine gerçek gülüyor ki karakterin hissiyatı hepimize geçiyor.
Bir de çocuk büyüteceğiz daha. <laughs> Anne dayı olacağım ben ya. Anne.
Ben anneanne olacağım. <laughs> Sinirim bozuldu.
Fazla yakışıklı olmasının etkisi büyük elbette ancak yine de çok güzel güldüğünü inkar edemeyiz. Karizması her geçen gün biraz daha artan Burak Özçivit, gülünce cazibesini arttıran oyunculardan.
Hele bir durun.
Bırakın onu, bırak.
Haydi.
Haydi evlat. Haydi.
Hadi gel. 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 Yavaş.
Oy maşallah. Hey maşallah be. Hey maşallah.
Ateş Kuşları'nın Gülayşe'si İlayda Alişan da gülümsemenin en çok yakıştığı isimlerden. Genç oyuncu güldüğü zaman sıcak enerjisi televizyon ekranından hepimize geçiyor.
Yani onu görünce böyle trenen bakan şey gibi olursun.
Öküz gibi.
Ah, öküz gibi evet.
Al işte. Takip ettin, itiraf et. Yoksa nereden bileceğim buraya neyle geldiğimi?
Gülmek herkese çok yakışıyor, dünyayı güzelleştiriyor. Sağlığımıza onlarca faydası olan şen kahkahaların hayatınızdan hiç eksik olmaması dileğiyle.
With you.